Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bir bekleyin saçın. Şurada gördüğünüz Amongus şeyini nasıl yapılır göstereceğim. Gördüğünüz gibi hayralarda falan da var. Hayra onlar da yapmış. Size bugün onu nasıl yapılır göstereceğim. Bu arada tekrar söyleyeyim. Nereden bakılıyordu? Liderlik tablosu. Mesela Hayra dünya birincisi olmuş bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayranki mesela bak şöyle bir şey yapmış. Adonis yok burada. Kod P S var mesela. O da bakın gördüğünüz gibi şöyle bir şey yapmış. Uzaylı şöhreti bu arada olmuş. Sonra buradan Adonis'e bakalım. Adonis'inki değişmemiş. Gördüğünüz gibi mesela sonra şuna da bakalım. Şurada on iki Colt. YouTube kodu bakalım. Bununki de yok. Şimdi direkt gösterelim. İlk öncelikle Google'a girmelisiniz. Mesela yazıyoruz ki Supercell Pinmaker.
Önemli. Çıkışlar. Sahada ilk dokunuşlar.
Arkadaşlar bu arada maça çıkalmış.
Pozisyonlar.
Maç daha başlamadı. Brawl Stars Pinmaker'a giriyoruz. Şöyle girdik. Ben kendimi Amongus size nasıl yapılır göstereceğim. Şuradan bağlamanız gerekiyor. Benimki bağlı. İlk başta şunların hepsini kapatıyoruz. Saçı böyle kapatalım, görünmesin. Gözü de kapatalım. Kafayı da. Ağzı da. Kulak kaldı. Kulak neredeymiş? Şunu da kapattık. Şimdi yapmaya başlayalım. İlk öncelikle arka planı ben siyah yapacağım. Sonra Among Us'u göstereceğim. İlk başta başka bir şey göstereceğim. Yok. Siyah oldu şimdi. İlk başta Among Us'u ben yapacağım ya da kararımı değiştirdim. Kafayı seçiyoruz. Kafayı açalım, başlayalım. Şuradan hangi numarayı seçiyoruz? Size göstereyim. on dördü seçiyoruz. Kafayı seçtikten sonra efekt. Efektten şu nerede o? Biraz ilerlerde. Şu on beştekini seçiyoruz. Bu arada biraz efekti büyütelim.
Şöyle büyük yapacağız. Bu arada kafanın da rengini değiştirmeliyiz. Hangi renk yapacaktık? Kırmızı renk. Sonra geri efekte girelim. Şöyle hareket ettirelim. Şunun yönünü değiştirelim. Şöyle olacak. Tam ortalayalım. Hı. Sonra hareket ettirelim. Gördüğünüz gibi oldu. Biraz küçültelim. Fazla büyük oldu. Hı. Burası tamam. Sonra eli yapıyoruz. Eli efekte girdim ya. Eli açalım. Şuradan şöyle Shelly'yi seçiyoruz. Ay Shelly diyorum. on ikiyi seçiyoruz. Biraz aşağı indireyim şöyle. Fazla büyük bu arada. Biraz yukarı götürelim. Sonra bir tane ismini unuttum ya. On, neydi? Saç. Evet, saçtı. Saçtan da şu değil, şu değil. Şu değil, şu. Bu Mandy Macy. Şuydu. Rengini değiştirelim ilk başta. Kırmızı yapacağız. Yönünü şöyle şuraya koyalım. Görünür de olsun. Ters çevireceğiz şöyle. Ters çevirmemiz gerekiyor. Bir de boyutunu biraz küçültelim. Çok büyük olursa şu çizikler belli olur. Şöyle şu silahın arkasına koyacağız ki o noktalar gözükmesin. Kafayı da biraz aşağı indirelim. Şöyle efekti de indirelim. Biraz küçültelim. Şöyle tamamdır. Kaydete basıyoruz. Harika oldu. İndire bastığımızda artık oluyor. Oldu da. Bu kadar. Rozeti hemen kaydede basıyoruz. Kaydediliyor.